Sanırım bir iki kişinin sesi açık kalmış. Kapatırlarsa sevinirim. İsim olarak iPhone yazıyor ve Saliha
Ne var ya?
Ne yaptın sen?
yazıyor.
Isırıyordu gerisi.
Beni duyuyor musunuz?
İş açacaktı bize. Kolonya.
Hı? Ses kapalı.
Evet.
Görünemiyor.
Yeni katılanlar için tekrar ediyorum. Uzaktan eğitim sürecinde ailenin bazı rolleri var.
Görünüyor.
Ses
Öyle mi?
gelmiyor mu acaba şu an?
O adamın sesi.
Sesim gelmeyen varsa
Sesiniz geliyor.
gelmeyen varsa chat kısmından yazabilir. Tamam, herkese geliyor sanırım. Evet. Şimdi örgün eğitimde de dediğimiz gibi, olduğu gibi uzaktan eğitim sürecinde de okul aile öğrencinin yerine getirmesi gereken sorumluluklar var. Burada bu toplantıda daha çok velinin üzerine düşen bazı görevler var. Onları hatırlatacağız. Şimdi öğrencinin çalışma odası hazırlanması gerekiyor. Öğrencinin devamlı çalışacağı bir yer olması gerekiyor. Öğrenciye uygun bir şekilde hazırlanmalı. Ders çalışma şekline uygun bir şekilde hazırlanmalı. Burada dikkat edeceğimiz şeyler işte öğrencinin çalışma esnasında çalışma sürecini engelleyecek şeylerden uzak tutulması gerekiyor. İşte ne bileyim yemek yeme zamanı ayrı olmalı, belli olmalı. İşte ders çalışırken bölünmemeli yemek için ya da işte belli bir saat ayrılmalı, zaman ayrılmalı. İşte telefon verilmemeli öğrenciye ders çalışma saati içerisinde.
Müzik, televizyon, bunlara dikkat edebiliriz. İşte bölmemek için. Yatakta, koltukta işte uzanarak ders çalışmazsa daha iyi olur. Yine çalışır fakat çok verimli olmaz ve uzun süreli olmaz. Program hazırlanırsa faydalı olabilir. En azından bir düzen gelir ders çalışması için öğrencinin. Öğrenciye bu süreç içerisinde devamlı olması için bu uzaktan eğitimin ve ders çalışma sürecinin birazcık sorumluluk verilmeli. Bu sorumluluk tabii ki sadece ders çalışmak için değil, başka kısım, başka alanlarda da geçerlidir. Yaşa, cinsiyete tabii ki dikkat edeceğiz. Bütün çocuklarımız aynı özellikte değildir. Özgüvenini arttırıcı şeyler yapabiliriz. Bunlardan bahsedeceğim. İşte paylaşma, başarma, inisiyatif alma, işte kontrol etme gibi becerileri geliştirecektir. Kendine yetme becerisi gelişir eğer düzenli bir şekilde çalışırsa. Özgür ortam dediği işte rahatça çalışabileceği ortam burada. Gelişim düzeyine uygun olmalı. Yine bunlardan ders çalışma programı süreci içerisinde nasıl program hazırlanacak bundan bahsedebilirim. Ayrıca bu konuda yardım almak isteyen olursa da çekinmeden bana ya da işte okuldan öğretmen vasıtasıyla da direkt bana başvurabilirsiniz. Bir öğrencimiz sormuş, hocam bu canlı dersler kaç saat sürecek diye. Bunu öğretmenler ayarlayacak, size haber verilecek. Evet. Öğrencilerin bu süreçte sorumlulukları daha fazla. Çünkü çoğu ailemiz öğrencinin başında duramayabiliyor. Onların da ayrı sorumlulukları var. İşte işe gitmek gibi, ne bileyim bazılarımızın işte tarlası olur, işte çiftçilik işleri olur, herhangi başka işleri olur.
Evet, aynı soru sorulmuş yine. Dediğim gibi veliler merak etmesin, bilgilendirilecekler bu süreçle ilgili. Yani öğretmenlerimiz kaç saat süreceğini, günün hangi saatlerinde yapılacağını velilere bildireceklerdir. Bunu ya okul idaresi yapacak ya da öğretmenlerimiz yapacak. Evet, öğrencilerin başka öğrencilerle kıyaslanmaması gerekiyor. İlgi yetenek alanlarının fark edilmesi ve buna göre yönlendirilmesi gerekiyor. Bunları biz yine yıl sonunda genellikle 8. sınıfta daha yoğun oluyor. Meslek seçme konusunda, işte lise seçme konusunda öğrenciler başvurduğu zaman, başvurmasalar da yine bu konuda bilgilendiriyoruz öğrencilerimizi. Velilerimizi de tabii ki inşallah o zamana kadar virüs konusu kapanır, okullarımız örgün eğitime açılır. O zaman yüz yüze toplantılarımızı yaparız. O zaman sizi bilgilendiririm bu konuda. Başarıyla ilgili beklentilerimizi kontrol etmemiz gerekiyor bunun için. Yetenekleri iyi bir belirlememiz gerekiyor. Sınırlarını belirlememiz için. Bu olmazsa hayal kırıklıkları yaşanabiliyor. Bunu 8. sınıf sonlarında genellikle tercih zamanından sonra işte sınav sonuçları geldikten sonra tercih zamanları geldiğinde görüyoruz. Beklentiler fazla olabiliyor öğrenciler tarafından, veliler tarafından. Evet. Başarıyı arttırmak isteyen velilerimiz, yapamayan, öğrencilerimizin yapamadıkları şeylere değil de daha çok yapabildikleri üzerine durmalıdır. Öğrencinin var olan özelliklerini tabii ki velilerimiz de farkındadır. Bizden daha çok fark ediyorlardır. Biz öğretmenler olarak da öğrencilerin daha yoğun, ağırlıklı olan özelliklerini ortaya çıkarmaya ve o yöne doğru yönlendirmeye çalışıyoruz. Bu konuda siz de bize destek olursanız bizim de işimiz kolaylaşmış olur. Burada bir örnek verilmiş. İşte başarısızlıkla ilgili işte Burada sizin okumanız için göstereyim şöyle. Öğrenilmiş çaresizlikten bahsediyor burada. Çocuk en iyi model alma yoluyla öğrenir. Öğrencilerimizi yönlendirmek istediğimiz tarafa en iyi biz örnek oluruz. Olmasını işte ya da ondan beklentimizi birazcık kendimizle de göstermeliyiz. Örneğin kitap okumasını istiyorsak biz de kitap okumalıyız. Model olmalıyız kısaca. Burada da o şekilde belirtiyor. Yani söylediklerimizden ziyade yaptıklarımızı örnek alırlar. Dikkat çekici kitaplar olması gerekiyor. Bunu da size tavsiyem öğrencinin zaten izlediği, işte dikkatini çektiği şeyleri siz biliyorsunuzdur. Örneğin işte polisiye filmlerini seviyorsa öğrenci polisiye kitaplarını almanızı tavsiye ederiz. Öğrenci okuyacaktır. Eğer işte bilim kurgu filmleri izliyorsa bilim kurgu barındıran kitapları alırsanız öğrenci okuyacaktır. Öğrencimizin ödevlerinin ne kadar önemli olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu konuda en büyük destekçimiz velilerdir. Sizin gözetiminiz altında öğrenciler ödev yapmalıdır. En azından alışkanlığın oturduğunu siz anlayana kadar öğrencinin ödev yaptığından, düzenli bir şekilde yaptığından emin olmalısınız. Bu konuda eğer sorun yaşarsanız yine bana danışabilirsiniz. Bana ulaşamıyorsanız okula ulaşabilirsiniz. Okul sizi bana yönlendirecektir. Burada yazıyor zaten gösterildiği gibi size göstermesini sağlayan ödevlerini kontrol edin. Düzenli bir şekilde alışkanlık oluştuğunu anlamaya çalışın, oluşup oluşmadığını. Ev ödevlerini yapmasında her zaman ona destek olabileceğinizi hissettirin. Ödevleri onun yerine yapmayın kesinlikle. Velilerimiz bunu ne yazık ki bazen yapıyor. Size bağımlı olmasına neden olabilirsiniz bu nedenle.
Ödevler aile ile okul arasında bir köprü görevi görür. Öğrencinin unutmasını engeller, başarıyı arttırır, sorumluluk duygusunun gelişmesini sağlar, öğrencinin düşünmesine ve üretmesine yardımcı olur. Kuralları önemseyin, öğrencinin kuralları gevşetmesine müsaade etmeyin. Öğrencilerimiz bunu deneyecektir. Sizin tutumunuz bu konuda çok önemli. Evet, burada da söylendiği gibi öğrencinin benlik algısını düşürecek söz ve davranışlardan kaçınmaya çalışın. Evet, bir velimiz sormuş, internet dağıtılacak mı ya da devletin verdiği internet bu uygulamayı açacak mı? Büyük ihtimalle dağıtılacak diye düşünüyoruz. Bu düşünülüyor ve bu uygulamayı açması, evet, açacağını söyleyebilirim. Ya da EBA üzerinden yine bu uygulamaya benzer bir uygulama, devletimizin uygulaması, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kullandığı uygulama, oradan aynı şekilde bu şekilde dersler işlenecektir. Milli Eğitim'in vereceği internetle. Bu siz soru sorabilirsiniz aklınıza takılan bir şey varsa ben anlatırken. Şimdi öğrencimizin yapamadıkları değil, yapabildikleri üzerinde yoğunlaşmamız gerektiğini söylemiştik. Ders çalışan çocuğa daha bir kere ben söylemeden oturup ders çalıştığını görmedim diye uyarılarda, işte neden hiç çalışmıyorsun, ne zaman dersin başına otursan kalkıyorsun gibi sürekli olumsuz ve eleştiriler, ifadeler kullanmak yerine onun ders çalışırken gördüğünüzde daha teşvik edici ifadelerde bulursanız motive etmiş olursunuz. Devamının getirmesini sağlamış olursunuz. İşte kendi başına oturup ders çalışabilmen hoşuma gitti gibi, işte gurur duyuyorum gibi telkinlerde bulunursanız daha faydalı olacaktır.
Evet. Çalış uyarısı biraz sıkıcı gelebilir öğrencilerimize. Daha çok çalışması gereken ödevin ona ne gibi bir fayda sağlayacağını hatırlatabilirsiniz. İleride aşması gereken sorumlulukları nasıl kolaylaştıracağından bahsederseniz daha motive edici olur. Evet, kötü hissetmelerini engellememiz gerekiyor ya da neden olacak söylemlerden uzak durmamız gerekiyor. Burada söylendiği gibi yine gelişme ve dönemindedir, büyüme dönemindedir öğrencilerimiz. Bu dönemde aldıkları gıda ve uyku saatlerine özen göstermeliler. Geçen yılda duyduğumuz şeylerden biriydi. Öğrencilerimizin uyku saatleri çok farklılaşmıştı. Çok geç saatlerde kalkan, geç saatlerde uyuyan öğrencilerimiz olmuştu. Okullar kapandıktan, uzaktan eğitime döndükten sonra. Buna lütfen dikkat edin. Motivasyon eksikliği yaşanabilir ama başarılı olmuş insanları onlara göstermeniz çevrenizden olabilir. İşte dünya genelinde, ülke genelinde duyulmuş insanlardan örnek göstermeniz motive edici olabilir. Televizyon ve bilgisayar, telefon başında geçirecekleri süreleri beraber belirlemeye çalışın. Aldığınız kararları uygulamada asla taviz vermeyin. Vermezseniz sizin için daha iyi olur. Bu konuda yine bize danışabilirsiniz. Yapılan araştırmalara göre çocuklarla ilgilenen veliler olduğu zaman sorunları çözmeye çalıştığınızda, okullarla işbirliği yaptığınızda çocukların başarı oranı artıyor. Evet, sunumumuz bu kadardır. Yine hatırlatmakta fayda var. Maskemizi takıp mesafemizi koruyalım, temizliğimize dikkat edelim. Şu an evet soru var, hemen bakıyorum.
Öğrencilere ne kadar rehberlik edebilecek öğretmenlerimiz? Bir sorsana bu Covid'den dolayı nasıl adapte olabilecekler?
Buradan yazamayanlar mikrofonu açıp da soru sorabilirler. Şimdi bir velimiz sormuş, bu uzaktan eğitimde öğrencilerimizin motivasyonu düştü, adapte etmekte zorlanıyoruz diye. Aslında birazcık da bizimle empati yapmış olduğunuzu düşünüyorum. Öğrencileri motive etmek hem zor hem de kolaydır. Yöntemini bilince çok kolay. Şimdi öğrencilerin dediğim gibi birazcık olumlu taraflarını ele almalıyız. Neyden hoşlanıyor? Sevdiği, yapmaktan hoşlandığı
Nasıl soracağız onu çok bakıyorum.
Mikrofon açık olabilirsin.
şeyleri yönlendirirsek, oradan ilerlersek öğrencilerimiz daha kolay motive olurlar. Zamanı uzun tutmamaya çalışın. Örneğin bir saat değil de işte 20'şer dakika çalışıp işte 5 veya 10 dakika dinlenme molalarıyla ders çalışmasına yardımcı olabilirsiniz. Dikkat dağıtıcı şeylerden uzak tutun. Yani okul gibi düşünün. Çalışacağı odanın, işte çalışacağı mekanın okul gibi olmasını sağlayın. Oraya girdiği zaman yapacağı tek şeyin ders çalışmak veya derse yönelik hazırlık ortamı olduğunu hissettirin. Öyle düşünmesini sağlayın. Ve bunu düzenli yaparsanız faydalı olur. İşte bir gün ara verip işte ne bileyim canı sıkkın olduğu zaman okul gibi düşünün. Yani evde okul ortamı yaratmaya çalışırsanız daha faydalı olacaktır.
Senin
Evet, başka sorusu olan varsa alabilirim.
çöpe götür çöpe.
Evet, sanırım başka soru yok. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Yine daha sonra aklınıza takılan bir şey olursa, süreçle ilgili merak ettiğiniz şeyler olursa sormaktan çekinmeyin. Bana veya okul yönetimine başvurabilirsiniz.
Teşekkür ediyoruz hocam anlatımınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.
İyi günler hocam.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Teşekkürler hocam.